İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil felen hadiye lehu ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Arkadaşlar, öncelikle şunu ifade edeyim. Çay ve diğer ikramlar devam ediyor. Onu söyleyelim. Namaza kadar biz de kısaca bir nasihatte bulunalım. Normalde bizim burada sürekli devam etmiş olduğumuz derslerimiz var ama genelde programın dışına çıkmak pek düşünmüyoruz. Ramazan'da da öyleydi ama madem ki hafız arkadaşımız bu akşam Müddessir suresini okudu. Bize kısaca bize okunan bu surede Rabbimiz neleri bize ferman buyuruyor, neleri bizlere nehyediyor, onlardan da kısaca söz edelim. Böyle şunu ifade edeyim. Kur'an-ı Kerim normalde ruhlara şifadır. Bu bugün artık aleni olan bir durumdur. Onun için en azından insan ruhu üzerindeki etkisinin yanı sıra onun ahkamının eskilerin ifadesiyle icra edilmesi daha elzemdir. Yani Kur'an-ı Kerim'in ahkamı, yani hükümleri icra edilmesi, yani yerine getirilmesi, yaşatılması daha önemlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i sadece güzel tilavette bulunmak tabii ki yetmiyor. Allah bu kitabı biz kullarına ferdi ve toplumsal anlamda uyacağımız esaslar, umdeler kılmıştır. Dolayısıyla biz bunu hayatımızın tamamında dediğimiz gibi vaz edilmiş olan bir kanun olarak değerlendirip ve bu doğrultuda hareket etmemiz gerekiyor. Kitab-ı Kerim'in geliş gayesi budur. Şimdi öncelikle bu sure Mekke'de inmiştir. Bu ortamdaki birçok arkadaş sureyi çok yani en azından bu surenin ilk 5 ayetleriyle, ilk 10 ayetleriyle bir şekilde hemhal olmuştur. Yani böyle siyer kaynaklarını okuyan, işte siyer üzerine dersler yapan arkadaşlar bir şekilde bu surede yani özellikle ön bölümlerinde haberi vardır. Hatta birçoklarının da sayfanın altına doğru ma selekekum fis-sakar, sizi sakara, yani sizi ateşe, cehenneme, sakar cehennemin şubelerine bir şubedir, öyle diyelim. Ma selekekum fis-sakar, sizi sakara getiren şey nedir diye sordukları zaman kalu lem nekum minel musallin, biz namaz kılanlardan değildik. Yani biz namaz kılıcılar değildik. Böyle ateşe doğru sürüklenen kimselerin verdikleri cevap budur. Özellikle vaizler bu ayetleri kullanırlar. İşte dediğimiz gibi böyle daha çok Allah'ın dinine davet hususunda insanlar üzerine çalışma yapan kimseler de bu surenin ön ayetlerinde haberleri vardır ama sonunda ve ortalarında pek kimsemizin çok haberleri yoktur. Aslında bu doğru değildir. Yani niye doğru değildir? Çünkü bizim Kur'an-ı Kerim'in tamamında haberimiz olması lazım.
Yani mesela bu toplumun içerisinde olduğu gibi bu toplumda çoğunluk, yani belki neredeyse tamamı Yasin suresini, Tebareke Ama'yı bilir. Ama onların kendilerine neler istediğini, neler istemediğini bilmezler. Böyle devam edip giderler hayatlarını. Dediğimiz gibi eskilerin ifadesiyle kitabın geliş gayesi onun ahkamın icra edilmesidir. Yani ahkamı icra edilmediği zaman kıyamet gününde kul güzel tilavet yaptığını veya işte güzel şeyler yaptığını zannederek Rahman olan Allah'ın huzuruna vardığı zaman eli boş bir şekilde çıkmış olur. Eli boş bir şekilde çıkmış olur. Güzel yaptığını zannederek Kehf suresinde alemlere Rab olan Allah, onlar ki öyle kimselerdir ki güzel yaptıklarını zannederek esasında yaptıkları boşa gitmiştir. Onlara ki zaten Resulullah'ın diliyle hitaben de ki ben size daha kötüsünü haber vereyim mi? Onlar öyle kimselerdi ki güzel ameller yaptıklarını zannederek esasında yaptıkları ameller boşa gitmiştir. Onun için yapmış olduğumuz işler, yapmış olduğumuz ameller geçersiz olması için, Allah katında kalıcı olabilmesi için, Allah katında tabiri yerindeyse geçerliliğini sağlanabilmesi için onun bize emretmiş olduğu şekilde yapmamız gerekiyor. Yine hakeza onun bize nehyetmiş olduğu şekilde davranmamız gerekiyor. Yoksa biz insanların bize nazarına binaen Allah'a kulluk edersek çok büyük yanılgılar içerisine girmiş oluruz. Hiçbir zaman için insanların nazarları, yani bakışları, bizim için biçecekleri roller, bizi takdir etmeleri, bizi yermeleri bu ölçü değildir. Ölçü olan aziz ve celil olan Allah'ın bizim için koymuş olduğu kanunlara uyup ve bizim için emirleri ifa etme, yapma anlamında, nehirlerinden de sakınma anlamında ne söylediyse onu yapmaktır. Bu dinin geliş gayesi de budur. Kitab-ı Kerim'in geliş gayesi de budur. Ama özür ifade etmek gerekirse dediğimiz gibi çoğunluk bu maksadı göz ardı ederek sanki Kur'an belli mübarek gecelerde veya belli sureleri okunacak veya belli ayetleri ezberlenecek, böyle toplumda coşkulu bir şekilde okunacakmış gibi bir algı kesinlikle doğru değildir. Öncelikle sure Resulullah'a hitaben. Şimdi günümüzde şöyle bir anlayış da var. Bu da doğru bir anlayış değil. Onu da söyleyelim. Yani diyeceksiniz ki ya kardeşim tek sen mi doğru söylüyorsun? Elbette ki bir insan bir şeyle uğraşıyorsa, onun içerisinde ise tabii ki kendi ürettiği olması gerekiyor. Kendi ürettiği şeyler yoksa bu hiç anlamındadır. Mesela günümüzde özellikle diyelim ki bazı kimseler de biz Kur'an'ı ahkamın icrasından daha ziyade Mekki sureleri baz alarak sanki İslam yeni gelmiş, sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasına çıkmış, orada Cibril Aleyhisselam da ilk defa Kur'an-ı Kerim'i almış, böyle Kur'an tane tane işte ayet ayet iniyor, böylece biz de bu uygulamayı yapalım, hayatımıza geçirelim.
Bu Mısır'da denenmiş, Pakistan'da denenmiş, Hindistan'da denenmiş, Türkiye'de son yıllarda bu yapılıyor. Ama bunun bugünkü geldiğimiz sonucu Risaleti inkardır. Bugünkü sonucu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Risaletini inkardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerin tamamına haşa çok terbiyesizce, çok ahlakça bir ifadeyle habis-i şerif diyebilecek seviyeye kadar gelmiştir. Ve akıl ve heva kabul etmediğinden dolayı özellikle hevanın akla tabi olması, aklın heva tabi olması sonucu hevasına uymadığından dolayı hükmüne dair herhangi bir şey olmaması gerekiyor. Dikkat ederseniz son zamanlarda yaşamış olduğumuz ilçede belediyenin billboardlarında davet edilen Ramazan sohbetleri adı altındaki kimselerin kimliklerine bakın. Ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Dikkatinizi çektiyse eğer bakabildiyseniz. Yaşadığımız ilçede Ramazan sohbetleri etkinlikleri adı altında davet edilen kimselerin kimliklerine bakın. Ne demek istediğimiz çok iyi anlaşılır. Halbuki Kur'an-ı Kerim sadece bir edebiyat kitabı olarak da gelmemiştir. Dediğimiz gibi özellikle ve özellikle eskilere düşman olmak anlamında sanki eskiler hepsi yanılmış, Kur'an yeni anlaşılacakmış gibi bir şey içerisine girmek doğru bir şey değildir. İslam şeriatı evet bugün hayatta kaldırmıştır. Ama bu Kur'an hükümleri de yok olacak anlamda tabii ki değildir. Veya biz bugün Kur'an'ın ahkamını hevamız nasıl istiyorsa, canımız nasıl istiyorsa öyle yorumlayalım. Onun için dediğimiz gibi bakıyoruz her gün bunların kökenleri eski olmakla beraber yeni yeni akımlar ortaya çıkıyor. Bunlar yeni gibi görünse de esasında eskiye dayanır. Örneğin deizm diye bir şey. Deizm Kur'an-ı Kerim'de okur, başka şeyler de yapar ama hiçbir zaman için Allah'ın emretmiş olduğu emirleri yapma, yani farzları yerine getirme, emir yasaklarda uzak durma yapmaz. Yeri gelir deist birisi şampanya patlatmakta da geri durmaz. Flört yapmakta da bunun normal görür. Onun için dediğimiz gibi bu eskilerin ifadesiyle onun ahkamın icra edilmesi daha önemlidir. Kur'an-ı Kerim'in hükmünü iman etmeyip işte cariyelik meselesini, kölelik meselesini, kadın erkek eşitliğini, taaddüd zevacat meselesini ve benzeri hususları, bunlar esasında Kur'an'da yoktur. Kabir meselesi, bunlar sanki yeni şeylermiş gibi, yeni keşfedilmiş insanlara sunmak kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir. Bunların üzerinde konuşan bir kimse ya cahildir, ya art niyetlidir ya da Müslüman değildir. Bunların üzerinde konuşan bir kimse ya cahildir, ya art niyetlidir, yani kötü niyetlidir ya da Müslüman değildir. Çünkü bir Müslüman Allah bir şey emredecek, aziz ve celil olan Allah, dönem çağ hangi çağ olursa olsun, İşte uzaya gidiyormuşuz, şunu ediyormuşuz, bunu ediyormuşuz, teknoloji çağındayız. Teknoloji çağında olsak ne olur ki? İnternet çağı olsa ne olur ki? İnsanlar burnuna kadar pisliğe batmışlar. Sanki insanlar ruhi olarak ihya mı olmuşlar? İnsanlar sanki toplumsal anlamda, fert anlamda belli bir kalite mi yakalamışlar? Hayır.
Aksine insanlık çöplüğe dönmüş neredeyse. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini, ahkamını tartışmaya açmak, bunlar çağ dışıdır, efendim bunlar tarihseldir gibi yaklaşımlarla Kur'an-ı Kerim zaten çoğu tarihseldir. Tarihsel demek ne demektir? Karşılığı bir dönem için belki hüküm icra edebilirdi ama bugün için karşılığı yoktur demektir. Bu da kibarca inkar etmektir. Bu inkarın kibarcasıdır. Cahil bir adam der ki ben inanmıyorum ya. Ne kitabı şu bu. Böyle bir adamın inkarı da inkardır. Ama Kur'an-ı Kerim tarihseldir. Dolayısıyla bugün bakın bu ayeti okuyalım, bir karşılığı yoktur diyen bir adam da aynı şekilde aynı şeyi söylüyorlar. Birleştikleri şey inkardır. Fakat birisi çok kibar bir şekilde söylüyor. İlmi bir şekilde kendisini ifade ediyor. Birisi de çok avam bir şekilde meseleyi söylüyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi dönem ne olursa olsun Kur'an-ı Kerim yeryüzüne Allah'ın ahkamı icra edilsin diye gönderilmiştir. Toptan gönderilmemesindeki sebep de budur. Tecridindeki sebep de budur. Kur'an-ı Kerim 23 sene zaman zarfında inmesinin sebebi budur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i kalkıp yeni baştan dediğimiz gibi özellikle indi dönemde şekli okumak da doğru bir anlayış değil. Bu eskilerin ifadesiyle bidattır. Çünkü böyle bir örnek olmamış. İlk defa bu dönemde tefsir yazan İdris Serveze'dir. Ondan öncesi ya bir kişi ya kişi vardır ya da yoktur. Bu adam da Arap milliyetçisidir. Modernisttir kısmen. Onun için ve daha sonra işte birisi bir şey yapar ya, sonrakiler de onun peşine takılır giderler. Genelde böyle oluyor. Kur'an-ı Kerim dediğimiz gibi hükmü icra edilsin diye. Eğer Kur'an-ı Kerim'i yeniden okumak gerekiyorsa, nüzul olduğu şekilde okumak gerekiyorsa o zaman yeni peygamber de olması gerekiyor. Ki böyle zaten böyle oluyor. Mesele sadece Kur'an'ın anlaşılmasıysa yeni yeni kitaplar yazmaya gerek yok. İnsanlar hepsi aslında kendi yerlerine Kur'an-ı Kerim'i herkes okusun. Nasıl olsa başka benim burada anlatmama ihtiyaç yoktur. Veya başka birisinin seminerler, konferanslar, bir sürü işler yapmasına, bir sürü çabalar sarf etmesine gerek yoktur. Madem mesele Kur'an'ın anlaşılmasıysa o zaman herkes Kur'an'da istifade etsin meselesi ise bunu birilerinin tekelinde çıkartmaksa ki Kur'ancıların ifadesiyle doğrudur o zaman. Madem birilerinin tekelinde çıkartmaksa işte bunlar dini kendilerine efendime söyleyeyim insanlar hakikati öğrenmesinler diye bir şey oluşturmuşlar. Madem mesele böyleyse çok iyi niyetliysek o zaman hiç kitap yazmamıza gerek yok ki. O zaman konferanslara çıkmamıza gerek yok ki. O zaman TV'den TV'lere koşmamıza, Twitter'da hashtagler açmamızın bir anlamı yoktur. Dolayısıyla bütün bunların altında bazıları da özellikle küçük ders halkalarında bu tür dersleri yapıyorlar.
Ben şahıs olarak hiçbir zaman için bunlara doğru bakmadım, bakmıyorum da zaten. Yani doğru bakım derken kişisel olarak görüşümüz tabii ki bir anlam. Yani bizim görüşümüz bir anlam ifade etmez. Ama en azından bu din 1400 senedir gelmiştir. Ve bu Kur'an-ı Kerim'i okumanın, anlamanın, onda istifade etmenin belli bir şeyi vardır, belli bir potansiyeli vardır. Bugün ekmek satacak olan bir adam 4 sene, 2 sene, 3 sene üniversite okuyor da bu adama kimse bir şey demiyor, bir sürü emek ediliyor. Kur'an'a gelince isteyen istediği şekilde söylesin. Böyle bir şey yoktur. Ha, eğer Kur'an ilk indiği dönemde olsaydı insanlar, İslami ilimler belli sistemleşmeseydi doğrudur, bu olabilirdi. Bu anlayış olabilirdi. Ama dediğimiz gibi niye mesela sarf, nahiv ilmi yani alet ilimler, niye bu ilimler çıkartılmıştır? Kimse bunları böyle iş olsun diye uydurmamıştır. Bunlar dediğimiz gibi Allah'ın kitabı anlaşılsın diye. Niye mantık, niye fıkıh usulü, niye hadis usulü, niye bu ilimler, niye kelam ilmi yani akaid ilmi, niye bunlar çıkartılmıştır? Niye bunlar dediğimiz gibi sistematik bir hale getirmiştir? Hatta her bir diyelim ki mezhebin, meşrebin, tarikin kendisine göre belirlemiş olduğu yol ve yordamları var. Yani bu kadar şeyin içerisinde kalkıp da biz gidelim arı duru bir şekilde vahiy alalım. İyi de senin potansiyelin ne? Kimsin sen? Necisin? Yani Kur'an-ı Kerim bir tanesi şey yapıyor işte, almış eline kocaman, küçümseme anlamında söylemiyorum. Böyle kocaman bir tane almış, sayfalarına bakarak ayet arıyor, insanlara Kur'an anlatıyor. Geçin bunu. Geçin. Güya Kur'an'ı doğru anlatacakmış. Böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim dediğimiz gibi eskilerin ifadesiyle ahkamı icra edilsin diye nazil olmuştur, gelmiştir. Bu Allah'ın kelamıdır. Ve bunda neste, mensuhta hükmü kıyamete kadar da geçerlidir. Kur'an içerisinde taaddu zevacat, her ne kadar bölgesel olarak insanların yapısına farklı gelse de bu Allah'ın vaz etmiş olduğu bir hükümdür. Bazı hükümler belki dönem itibariyle uygulanamayabilir ama bu onun hükmü yoktur anlamında değildir. Veya yaşamış olduğumuz dönemde özellikle akıl ve liberallik ve laiklik anlayışını baz alarak Kur'an-ı Kerim'i özellikle geçen ahkam meselelerini bunlar doğrultusunda izah etmeye kalkışmak. Bunlar doğru değildir. Bunlar ya Allah'ın dinine haberi olmayan bir kimselerin yapabileceği bir şeydir, ya art niyetli kimselerin yapabileceği bir şeydir, ya da eskilerin ifadesiyle daha kaba bir ifadeyle gavur kimsenin yapabileceği bir şeydir. Şimdi geçecek olursak Kur'an-ı Kerim'in elbette ki Mekki, Medeni, işte Hazari, Seferi, Leyli, Nahari, yani Kur'an'ın Mekke'de inmesi, Medine'de inmesi, seferdeyken inmesi, Hazar'dayken inmesi, Esbab-ı nüzulü, yani Kur'an-ı Kerim nüzul sırasına göre okuyan kimselere sormak lazım. Neye göre okuyorsunuz? Bir ayet vardır ki üç kere de inmiştir. Yani bir ayetin parçası bir kere inmiş, bir ayetin parçası diğer bir seferde inmiş, diğer parçası başka bir seferde inmiş. Nüzul sırasına göre okuyan bir adam kör birisidir. Nasıl bunu ayırt edecek? Neye göre? Bir kere zaten Mekki Medeni diyebilmesi için Kur'an-ı Kerim'e zaten yine üst derece hadis kitaplarından daha ziyade alt derece yazılmış olan, özellikle içerisinde İsrailiyatın bol olmuş olduğu tarih ve teracim kitaplarına müracaat etmesi gerekiyor. Yani bir nevi işte Esbab-ı Nüzul'e dair yazmış olan kitaplar. Mesela en meşhuru Vahidi yazmış diğer mesela. Bakın söylemiş olduğu örneklerin çoğu İsrailiyattır mesela diyelim ki bir ayetin sebebi nüzulünü getirince. Bunun baz alarak hareket edecektir. Veya diyelim ki Kur'an'ın icazına dair en sahih hadisleri kabul etmezlerken Hazreti Ali'de geldiği rivayet edilen fakat Tirmizi'nin zayıftır demiş olduğu hadisi hatta mevzu olma ihtimali de olmakla beraber bunu alıp sanki sapasağlamış gibi malzeme olarak kendisine uyduğundan dolayı kullanmak mı Kur'an-ı Kerim anlamaktır? Kur'an-ı Kerim kısaca ahkamı icra edilsin, yani hükümleri fert ve toplum arasında icra edilsin, yaşansın diye gelmiştir. Yaşansın derken yaşama kelimesi de biraz artık insanı şey yapıyor, rahatsız ediyor. Şu anlamda yani Allah bir şey emretmişse o ferde uygulanması gerekiyorsa uygulanacak. Topluma uygulanması gerekiyorsa uygulanacak. Bugün şeriat İslam devleti yoktur diye laik ve modern devletler, demokratik devletler var diye bunların çatıları altında yaşayarak Kur'an'ı ferdi anlamda işte nasıl olsa bunların hükümlerine göre hayatlarını yaşıyorlar da Kur'an'ı da böyle iş olsun diye okuyalım, böyle bir anlayış yoktur. Kur'an-ı Kerim toplumun yani en başta süren Bakara suresi 2. surede bu kitap insanlar için hüda, kılavuz, yol gösterici olarak gelmiştir. Şimdi bu sure Mekke'de inmiştir. Kısaca süreyi aktaralım ve namaza kadar bitirmiş oluruz inşallah. Bu arada arkadaşlar ikram devam etsin. Yani ara vermeye gerek yok. Öncelikle Rabbimiz Resulullah'a hitaben aynı zamanda alimler şunu da söylemişler. Bu bir kaidedir.
Kardeş.
Buyur.
Kalkacağız inşallah.
Hı hı.
Şey yapalım biz.
Tamam.
Ha.
Kısa bir 5 dakika hemen aktarayım.
5 dakika
Öylece. Peki. Kısaca Rabbimiz burada hitap özelde Resulullah olsa da Mana umumadır. Yani herkese şamildir. Yani herkesi içerisinde kapsar. Diyelim burada mesela biz burada şu an oturuyor muyuz? Bu ayet ya eyyühel müddessir okunduğu zaman Müslüman olduğunu söyleyen herkesi bu kapsar. Ey örtüsüne bürünen, Resulullah'ın risaleti nasıl başladığını bunu çok uzun detaylarla anlatmamak kaydıyla süreyi kısa bir şekilde özetleye bitirelim. Rabbimiz burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a risalet emri verildikten sonra hiçbir şekilde yerinde durmadan Allah'ın emretmiş olduğu hükümleri insanlara bildirmek anlamında çıkıp çalışmasını ve devamında da özelde o dönemde yaşamış olduğu Mekkeliler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çıksalar da alay etseler de burada geri durmaması gerektiğini. Nerede alay ediyorlar? Diyorlar ki aleyha tis'ate aşar. Bu ayet Esbab-ı Nüzul'da diyor ki Ebu Cehil diyor ki yani o cehennemin üzerinde yani sakarın üzerinde 12 19 melek vardır. Bu bugün de çok tartışılan bir konu. 19 görevli vardır. Mesela Ebu Cehil diyor ki Muhammed işte cehennem bekçileri 19 kişi olduğunu söylüyor. Biz onlarla baş ederiz mesela diyor. Böyle devam etseler de kesinlikle ve kesinlikle burada geri durmamak gerektiğini. Sonra da sure ehli kitabın durumunu ve özellikle gece gündüz mevsimler değişmesine söz ederek sonra da Allah'a şirk üzere koşan kimselerin ateşle karşılaştıkları zaman Allah'ın melekleri onlara sordukları zaman sizi bu hale getiren şey nedir? Onların saymış oldukları şey sadece namaz değildir. Namaz kılanlardan değildik biz. Yani namaz kılmazdık. Daha ne yapardık? Biz fakire fukara doyurmazdık. Yemek falan paylaşma yapmazdık. Biz boş işlere dalanlarla beraber boş işler yapardık. Din gününü yalanlardık. Yani öldükten sonra dirilmeyi yalanlardık. Kısaca bu. Ve biz gelip bugüne karşılaşınca kadar bu böyle devam etti. Sonra da alemler Rabbi olan Allah bu şekilde Allah'a kavuşan kimselerin onlar için kimler şefaat ederse de etsin, şefaatin onlara fayda vermeyeceğini diyerek sonuçta bitirir ve der ki alemler Rabbi olan Allah son olarak alemler Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dilemezsiniz. O ne yapardır? O meişet sahibidir. O ne dilerse o olur, gerçekleşir. Kısaca Müddessir suresini böyle özün özü olarak özetleyecek olursak budur. Yani sure Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a emir ve onun şahsına ümmetine ve dediğimiz gibi müşriklerin, kafirlerin alay ve istihzalarına aldırış etmeden hak üzere devam etmek, bunun üzerine sebat etmek. Son olarak da Allah'a asi bir şekilde ona kafir, muarid bir şekilde kavuşan kimselerin ahvalleri ve bu hale üzere Allah'a kavuşan kimselerin hiç kimsenin onları basit bir ifadeyle kurtaramayacağının beyanıdır. Allah bizlere hakkıyla kendisine kulluk eden kullardan kılsın. Her türlü körlükten bizleri halas eylesin. Amin.